Merhaba, İletişim Ne Zaman çıkan kartlarınıza göre yorumluyoruz. Ben Nevruz. Ee, yüzde yüz yorum var, kesinlik içermez. Lütfen bu bilinçli videolarımı izlerseniz sevinirim. Şimdi hep beraber bakalım. İkilemde kaldığı, iki kişi arasında, iki duruş, durum arasında sıkışıp kaldığı, tercih yapmak zorunda kaldığı bir evreden geçiyor. Bakalım ne zaman iletişime geçecek. Hmm. Şimdi bu kişi iki kişi arasında sıkışıp kalıp sizin dışında başka bir insanı tercih edip size de yalan söyleyip sizi de böyle elinin altında tutmaya çalışıyor. Tamam. Bakın bu kişi çok fazla maddiyata düşkün bir insan. Yani size cimri, kendisine cömert ve para göz bir insan. E, para kaygısı yaşayan bir insan. Çünkü para dörtlüsü gelmiş. Hep böyle bir zengin olmak, işte hayat standartlarını yükseltmek için e, çabalayan, sürekli para kaygısı yaşayan, maddi sıkıntılar e, yaşarım korkusuyla kimseye gram parasını vermeyen cimri bir insanın teki. Var yemez yani. Ondan sonracığıma bakın bu kişi diyor özgürlüğüne, keyfine düşkün. Oturduğu yerden dilek diliyor ve hayallerin gerçekleşmesini istiyor çaba sarf etmeden. Yani diyor ki dileğim gerçek olsun, huzurlu olayım, mutlu olayım, para da bol olsun. Kimseye hesap vermeyeyim, herkese yalan söyleyeyim, herkesi dolandırayım. Karı kıza gideyim, onu yapayım, bunu yapayım, işte başka erkeklerle birlikte olayım. Seçeneklerim zaten bol diyor. Bir sürü seçeneğim var diyor. Sizin tarafınızdan reddedildiği zaman seçeneklerini değerlendirmek için başka insanlarla takılıyor yani. Anlatabildim mi? Durum bu şekilde. Ondan sonracıma onun egosuna ters hareket ettiğinizde sizinle zıtlaşıp inatlaşıyor. Sonracığıma bakın gördüğünüz gibi size ihanet etmiş, başka insanlarla aldatmış. İşte üçüncü kişiler araya girmiş. Sizinle bozulan ilişkisi var. Çünkü diyor ki üçüncü şahıslar araya girerek bu üçüncü kişileri tercih ederek sizi ihanet edip sonra sizinle bozulan ilişkisini düzeltmek istiyor. Kaç defa demişsiniz ki çok gamsızsın, çok böyle sorumsuzsun, aldatıyorsun, ihanet ediyorsun, işte sadık değilsin falan diye kaç defa demişsiniz. Bakın bu da işte diyor ki ben diyor zor sıkıntılı süreçlerden geçtim. Artık kimsenin gerçekten beni sevdiğine inanmıyorum diyor. Ben diyor zor sıkıntılı süreçte geçerken parasız kaldığımda kimse yanımda yoktu. Su molası. Ya Rabbi çok şükür. <laughs> Ne diyorduk?
İhanet ediyor. Bakın şeytan kartı geldi. Şeytan, ihanet, işte ikilemde kalmak, keyfine düşkünlük, araya giren üçüncü şahıslar, iki kişinin arasında bir tercih yapmak zorunda bırakılmış, evlenmiş, boşanmış dahi olabilir ya da evlidir, boşanmaya çalışıyordur ya da siz evlisinizdir, boşanmaya çalışıyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de böyle bir tutum sergilemiş olabilir. Yasak aşk ilişkisi sürdürüyor olabilir. Ee, sakladığı bir takım bir sürü gerçekler var ve bunların açığa çıkmasından korkuyor. Çünkü diken üstünde ateş hattında ve bundan dolayı da biraz yalan konuşuyor gördüğünüz gibi. Bakın ihanet, inatlaşma, yalan. Yalan söyleyen bir insan size güven veremez. Güven vermediği gibi de sizin duygularınızı kullanıp sizi atabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani siz aslında bu kişinin ne mal olduğunu bilmiş, çözmüş insanlarsınız. Sadece inanmak istememişsiniz. Gerçekle yüzleşmekten kaçmışsınız. Ve bu da sizi yaralayan bir şey olmuş. Tamam mı? Bak, siz diyorsunuz ki zaten yeni bir insan tanımak gerçekten çok zor. Yeni bir insanla tanıyorum. Benden para istiyor ya da beni dolandırmaya çalışıyor ya da cinsel talepleri oluyor ya da sapık çıkıyor diyorsunuz. Yorulmuşsunuz yani. Geçmişten dolayı bir darbe almışsınız. Zaten yaralısınız. Kiminiz beni dinleyen insanlar kendi eski kocaları tarafından şiddete maruz kalıp kendisini kötü hissetmiş çoğu insanlar var mesela. Anlatabildim mi? Yani diyor ki sizin için geçmişten zaten bir yarası var. Zaten anneniz babanız tarafından şiddete maruz kalmış olabilirsiniz. Psikolojik veya fiziksel şiddete maruz kalıp kendi hayatınızı zora sokmuş olabilirsiniz. Evliliği veya ilişkileri bir kurtuluş yolu olarak algılayıp bir şekilde kimse size yardım etmese bile kendi çabanıza, kendi ayaklarınıza durmaya çalışan insanlarsınız. Kadın veya erkek fark etmez, tamam mı? Hayır demekten, hayır demeyi bilemiyorsunuz. Hayır demeyi bilemediğiniz için de kendinizi zor durumun içine sokuyorsunuz. Ay şu kırılır, bu kırılır, bu üzülür. Canı cehenneme. Anladın mı? Go to hell. Yani hayır demesini bilmeniz lazım. Hayır demediğiniz sürece hayır demediğiniz insanlar veya olaylar, durumlar sizi buna zorlar. Evren, sistem artık hangi konuda eksik veya yetersiz hissediyorsunuz veya kendinizi çaresiz ve zayıf hissediyorsanız bu konuda defalarca sınanırsınız. Mesela para konusunda ben çok sınanıyorum. Benim param mesela bir oluyor bir olmuyor. Ne yapıyorum? Param olmayınca kanalımı satıyorum. Kanalımı satınca da video çekmeye ara vermiş oluyorum. Gibi gibi. Yani mesela herkes benden video bekliyor ama kimse destek atmıyor gibi. Sonra ne oluyor? Kanal hop değiştirilmiş oluyor veya satılmış oluyor.
Öyle. Ne kadar ekmek o kadar köfte miydi? Ya da ne kadar köfte o kadar ekmek miydi? Karıştırıyorum bazen. Şimdi sizden alım bekliyor. Kendisini çok iyi görüyor. Dev aynasına görüyor. Kibir muhteşem. Egosu muhteşem. Yani bu kişiyi çöpten mi buldunuz? Nereden buldunuz? Kerhaneden mi buldunuz? Pavyondan mı çıkma? Ne, ne bu yani? Anlamadım yani. Kıraathane, pavyon, kerhane. Ne yani? Nereden buldunuz? Sanal uygulamalar, sanal alemin ahlaksız canlı yayın yapan uygulamalarından mı buldunuz? Nereden buldunuz? <laughs> Tinder mı? Nereden? <laughs> Tinder. <laughs> Bigo Live, Migo, Nono, Nono. <laughs> Bigo Live, Nono. Ya bütün böyle pavyondan çıkma insanlar <laughs> canlı yayınlarda şov yapıyorlardı. Neyse. Üstü kapalı konuşalım. Yani durum sakat. Ahlaksızlık diz boyu. Ahlaklı gibi görünen orospular ve orospu çocukları kol geziyor. Onların gerçeklerini ifşaladığımda hedef oluyorum <laughs> nedense. İşte sonra bana ne diyorlar? İşte şizofreni ya da deli falan diyorlar. İşin içinden böyle sıyrılmaya çalışıyorlar. Akıllı olan zaten bana inanır. <laughs> Kendileri aptal olduğu gibi herkesi de kendileri gibi aptal zannediyor bu insanlar ya. Acıyorum vallahi. Neyse, ben sadece hislerime güvenirim. İnsanların ağzından çıkan hiçbir kelimeye güvenmem. Şimdi burada, çünkü hiç kimse benim kadar dürüst, dobra ve açık sözlü değil. Neyse, burada kötü işler yapan, eskortluk, jigololuk olur, sevkiyat olur, torbacılık olur. Yapan bir sürü insanlar var. Beni de zaten normal insanlar izlemiyor. Şimdi yani insanlar para için her türlü şekle giriyorlar. Sadece sistem veya insanlar onları eleştirmesin veya yadırgamasınlar diye üç maymunu oynuyorlar. Salağa yatıyorlar yani. Yoksa herkes ne bok işlediğinin farkında, ne yaptığının da farkında. Hiç kimse masum değil. Hiç kimse. Hiçbirimiz masum değiliz. Hiçbirimiz masum değiliz. Zaten doğru konuşanı dokuz köyden kovarlar ve kimse de demez yani ben orospu çocuğuyum, orospuyum. Ama ben size ne olduğunuzu söylerim. Evet. Çoğunluk orospu çocuğu ve orospu. Ee, ne diyorduk? Burada bu kişi işte orospuluk yapıyor. İşte eskortluk ya da jigololuk yapıyor. Ee, onu öyle hitap ettiğinizde sinirle falan o durumu yediremiyor. Sizi engelliyor şak diye, tamam mı? Sonra işte çevresindeki insanlara şeytani maskesini takıp şey, şeytan yanını göstermemek için şeytani maskesini indirip melek yüzüyle çok temizmiş gibi <laughs> hareket etler, hareketler sergilemeye çalışıyorlar. Sizi mağdur eden insanlar çevresindeki insanlara böyle çok cömert davranabiliyorlar. Çünkü siz bunların ne bok olduğunu bildiğiniz için sizi ancak havlıyorlar, sizi ısırmaya çalışıyorlar. Anlatabildim mi? Çünkü siz onların ne mal olduklarını gördünüz, görüyorsunuz. Bunlar da tribünlere oynayan mal insanlar işte. Her neyse. Kısacası bu kişiyle aynı kumaşa sahip değilsiniz. Zıtlıkların çekimi söz konusu olabilir. Bir anlık gaflete kapılıp rahatlık götünüze batmış olabilir ve bundan dolayı da e, yanlış yapmaya meyilli bir durum haline gelmiş olabilirsiniz. Sonuç, psikolojiniz bozulmuş. Psikolojiniz bozulduğu için de e, terapi alıyorsunuz. Terapi almaya çalışıyorsunuz. Tedavi olmaya çalışıyorsunuz. Ama sizin terapi almanız veya tedavi olmaya çalışmanız bu tarz orospu çocukları yeryüzünden silemeyecekler. Yani si- bunlar var. Karanlık olduğu gibi aydınlık da var. Anlatabildim mi? Ne kadar aydınlık tarafta kalırsanız bu orospu çocukları, karanlıkta yaşayan şeytanın müritleri sizin ışığınızı söndürmek için size musallat olup kendi pisliklerini size sıtıracaklar. Anlatabildim mi? Karanlık asla rahat durmuyor. Çünkü çoğu insan kendi zevkinin düşkünü. Çoğu insana bak, bütün evliliklerin yürümemesinin ana sebeplerinden birisi nedir? İnsanların çüküne veya amına sahip çıkamamasıdır. Anlatabildim mi? Doğruları konuşalım yani burada. Neden boşanıyorsun? İyi sikemiyor. Neden boşanıyorsun? İşte virüslü amı var, amına koyayım gibi. Yani tövbe estağfurullah. <laughs> Anladın mı? Pek çok insanla seks yapan insanlar e, H I V virüsüne sahip oluyorlar. Bunlar kanser taşıyıcılarıdır. Anlatabildim mi? Yani hayatınıza kirli insanları alırsanız, böyle ne bileyim eskortu siken ya da jigola kılıklı insanları alırsanız hastalanır, kanser olur, ölürsünüz. Anlatabildim mi? Bunlar virüsler. Yayılıyorlar. O yüzden akıllı olan hiçbir insanla hiçbir şekilde iletişime girmez, ilişki de kurmaz. Yalnız kalın, kanser olmayın, gebermeyin yani. Neyse. Cana, bye bye. Aynen aynen biz deliyiz. Evet evet biz çok deliyiz yani. Biz biz gerçekleri söylemiyoruz. Biz aptalız, kötüyüz değil mi? Biz deliyiz yani. Aynen aynen. Siz çok ahlaklısınız. Tabii canım. İnsanlar hani böyle eleştiriyorlar ya gerçekleri söyleyen insanları. <laughs> Oğlum ben Ant içtim, yemin ettim. Herkesin maskesini düşürüp sikeceğim diye. Anladın mı? Karşıma kim çıkarsa herkesi sikeceğime yemin ettim ben. Herkesi ifşalayacağıma da. Bu da benim intikamım.